Hello.
Aman senin gibi
Ceketi giy. Hello. Üstünden atıyor geliyor bize.
Gel o zaman gel. Orhan.
Hı.
Bu sevkiyatı ne zaman yapacağız?
Çarşamba hazırdır abi.
Merhum babanın oğlu Kemal buralara takılıyormuş.
Kemal mi? O bizim için bir kedi.
Gezilmedi gelini gideri götürüyormuş.
Vallahi biz biz böyle gelene gidene bakmıyoruz.
Memo gel.
Biz direkt vuruyoruz abi.
Gel Kemal gel.
Babanın oğlu Kemal nerede?
Babanın oğlu Kemal geliyor.
Onu yakaladığım yerde.
Açayım mı?
Gel.
Gel Kemal babanın oğlu kimsin?
Babanın oğlu Kemal geldi abi.
O kim lan?
İşte bu.
Lan nerede lan?
Ne yapacağım?
Lan mı diyorsun lan sen çakal?
Oğlum.
Yat bana yat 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 yere dik.
Gel.
Yere dik yere dik.
Nasıl vuruyor lan Azrail?
Oy.
Vur vur yumruk vur. Oh.
Oh! Vur vur.
Vur Selim'e vur, Orhan'a vur. Sol elini kullan, sol eline vur.
Vur. De, dene vur yumruk Çalış çalış çalış.
Sol sol sağ sol.
Sollara çalış. Sol.
Ha.
Abi vur. Hatta vurma oğlum.
Tamam. Tamam oğlum abi diyorlar.
<laughs> Vur. Kavgayı. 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 Neşe Gülme oğlum gülme.
Açma açma gel açma. Oo oo. Gel oğlum.
Gülme.
Oğlum oo.
Gülme. Vur vur vur.
Dışına kaldır.
Vur. Otur sen vur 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 vur.
Kaçma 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 kaçma.
Ben sana vuracağım.
Normal normal. Yok ama.
<laughs> O psikopat karışma.
Hayır.